Herkese merhabalar. Bugün yöresel içli köfte tarifi veriyorum. Özellikle Mardin, Diyarbakır, Batman, Siirt taraflarında yapılan bir içli köfte. Saçaklı üçgen içli köfte tarifi vereceğim. Lütfen tarifin ayrıntılarını kaçırmamak için video atlamadan izlerseniz sevinirim. İki çeşit bulgur kullanacağım. Seferkitel ve bulgur kullanacağım. Kısırlık bulgur, köftelik bulgur hiç fark etmez. Veya çiğ köftelik bulgur bile kullanabilirsiniz. Bu sarı olanı köftelik bulgur, beyaz olanı seferkitel. Seferkitel diğer bulgurlardan daha beyaz olur. Yarmadan çekilir, yani aşurelik bulgurdan çekilir, ince kıyılmış hali. Bu daha nişastalı olduğu için içli köftelerde çok daha güzel oluyor. Hamurun yoğrulması da daha güzel oluyor. Bunu bulamazsanız irmik kullanabilirsiniz. Ama artık bütün marketlerde de bulabilirsiniz seferkiteli. Şöyle iki bardak seferkitel kullanacağım. iki bardak köftelik bulgur kullanacağım. iki bardak seferkiteli döktükten sonra üzerine iki su bardağı aynı bardak ölçüleriyle bulgurumu da ekliyorum. Ölçüleriniz hangi kapta olursa olsun birebir olsun arkadaşlar. Ve bir yemek kaşığı tuz döktükten sonra üzerine suyunu ekliyorum. Tuzunu mutlaka bu aşamada dökün ki e, iyice çeksin. Sonradan tuz ekleyince tam tuzunu sanki almıyormuş gibi geliyor bana. Her zaman e, önce tuzunu dökerim, sonra ıslatırım. iki su bardağı suyu koyuyoruz, karıştırıyoruz, kıvamına bakıyoruz. Az gelirse yarım su bardağı daha ekliyoruz. Ben iki buçuk su bardağı su ekledim. Suyum ılıktı arkadaşlar. Sıcak değildi ve soğuk da değildi. Ilık su döktüm. Tam kısır gibi ıslatacaksınız arkadaşlar. En çok sorulan soru bu. Su miktarı, su miktarı. Bütün içli köfte videolarımda da aynı soruyu sordunuz. Hep su miktarı, su miktarı hiç önemli değil. Kısır gibi ıslatmanız yeterlidir. Bulgurumuzu dinlenmeye bırakırken bir kilo soğanımı küçük küçük doğradım ve tavama aldım. Önce suyunu çektirdim. Sonra yağını ekliyorum. Güzel kavuruyorum. İyice soğanlar azalana kadar kavuruyorum. Soğanların rengi değişene kadar kavuruyoruz. Bu içli köftenin özelliği bol soğanlıdır. Ne kadar çok soğan koyarsanız o kadar lezzetli oluyor. İçli köftenin patlamaması için püf noktaları vereceğim arkadaşlar. Videoyu ayrıntılı izlerseniz, ayrıntıları atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Kavrulan soğanlarımı kenara aldım ve başka bir tavada e, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim ve yarım kilo kıymamı koydum. Kıyma orta yağlı kullanırsanız daha güzel, daha lezzetli olur. Kıymayı ve soğanı kesinlikle kısık ateşte kavurmuyoruz arkadaşlar. E, ocağın büyük gözünde yüksek ateşte kavuruyoruz ki çok fazla sulanmasın. İkisi de sulanmaması önemlidir.
Yüksek ateşte hem soğanımı kavurdum ve kıymamı da kavuruyorum. İyice kavrulan kıymanın üzerine şimdi soğanlarımı ekliyorum. Soğan ve kıymayı buluşturdum. Onları güzel bir karıştırıyorum. Birçok içli köfte tariflerim var. İzleyip faydalanabilirsiniz arkadaşlar. İçli köfte nasıl yapılır, kaça satılır videom da var. Onu da takip edebilirsiniz. Eğer satmak isterseniz o tarifleri de izleyip satabilirsiniz. Tabii ki bunu da satabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar salça, domates salçası, bir yemek kaşığı kadar biber salçası, pul biber, karabiber, hafif kimyon, böyle çay kaşığının ucuyla biraz kimyon ekledim. Kimyon isteğe bağlı aslında, biz çok koymayız kimyon. Ama bugün bir çay kaşığı ucuyla koydum, biraz lezzet versin. Salçanın kokusu çıkana kadar, iyice kızarana kadar pişirdim. Ve on dakikada kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. İyice kıyma ve soğan iyice pişti. Salça iyice pişti, hiç çiğ kalmadı. En son maydanozları da ekledim ve karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Ocağın altını kapatıyorum ve hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hamurum bu arada dinlenmiş oldu, suyunu çekmiş oldu. Bazı bulgurlar var çok su çeker, bazı bulgurlar var hiç su çekmez arkadaşlar, çok az su çeker. Ona göre ayarlayın, yani kısır gibi yapın. Gerçekten kısırdan bir farkı yok. Nasıl kısıra çok su koyarsanız e, yenilmez, lapa olur veya az koyarsanız çok çıtır, kıtır kıtır olur, güzel olmaz. Bu da aynısı. Kısır gibi ıslatın ve dinlenmeye bırakın. İyice suyunu çektikten sonra yoğurmaya başlayın. Ben un koymuyorum bu hamura arkadaşlar. Bu tarife kesinlikle un girmiyor. İsteğe bağlı bir yumurta ekleyebilirsiniz. Veya yumurta sevmiyorsanız da yine de eklemeyin. Hamurunuzu güzel yoğurduğunuz zaman hem çok güzel açılır hem de hiç çatlama patlama olmaz. Zaten vereceğim püf noktalarıyla da kesinlikle çatlamalar olmaz. Bir şeyler öğreniyorsak biraz sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için lütfen videoyu atlamadan izleyin. Faydalanmak istiyorsanız püf noktalarını da alın. Böyle elimizi ıslata ıslata yoğuruyoruz. Kesinlikle içine tekrardan su eklemiyoruz. Su eklerseniz hamurunuz çok cıvık olur. Sadece arada bir elimi ıslatarak yoğuruyorum. İsterseniz bunu hamuru mutfak şefinde de yoğurabilirsiniz. Kolunuz ağrıyorsa veya yoruluyorsanız aynı şekilde mutfak şefinde de yoğurup aynı hamuru elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bazen mutfak şefine atıyorum, onda yoğuruyorum.
Ama bugün özellikle elde nasıl yoğrulur onu gösterdim. Biraz hızlandırdım. Video çok uzun oluyor. Sıkılmayın diye biraz e, oraları hızlandırdım. Ama tam ayrıntılı gösterdim arkadaşlar. İyice yoğurdum. Bakın e, görüntüsüne bakın, elinize bakın. Eliniz hamura alışsın. Bir tane deneyin, oluyorsa, açılıyorsa hamurunuz olmuş demektir. Şimdi tepsimi bir kenara aldım. Üzerine birazcık yağ sürdüm yapışmaması için. İşte köftelerimi üzerine koyacağım yapışmasın diye. Bu arada kıymam da soğudu. Tekrardan elimi hafif hafif ıslatıyorum. Çok az az ıslatarak içli köftelerimi açmaya başladım. Mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyoruz. Ve parmağımızı hafif ıslatarak içli köftelerimizi açıyoruz. Üçgen şekli bu şekilde görüntüde gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Ve tekrar elimizi yani parmaklarımızı ıslatarak uçlarını kapatıyorum. İyice sıkın uçlarını kaynatınca açılmaması için. İnanın hamurunuz güzel yoğrulursa içli köfteleriniz de güzel açılır. Çok güzel olur. Arkadaşlar bir nacizane bir tavsiye vereyim. Hamurunuzu iyice yoğurduktan sonra içine kıyma koymadan birkaç tane böyle mandalina büyüklüğünde alın. Elinize alın. Açın, tekrar kapatın. Açın, kapatın, bozun. Açın, kapatın, bozun. Bu şekilde emin olun çok güzel ve çabuk eliniz alışır. Deneyerek, yanılarak, bozarak bu şekilde yani eliniz alışır ve o kadar pratik bir şekilde açarsınız ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Zaten hamurla uğraşmak çok keyifli. Bakın ben de elimle birkaç defa çeviriyorum. Hamur ele alışmalı, hamur eli sevmeli. Bir de korkmadan yapmalısınız, severek yapmalısınız. Bol bol yapıp evinizi geçindirebilirsiniz. Dondurucuya atabilirsiniz, satabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İsterseniz bunu yuvarlak yapıp yumurta şekli verip e, kızartabilirsiniz. El hareketlerime bakarak yapın arkadaşlar. Ben elimi, parmağımı hafif ıslatıyorum. Çok fazla ıslatırsanız hamur elinize yapışır, yine dönmez içinde. Hafif hafif sürekli bakın parmaklarımı ıslattım ve ağzını kapatıyorum bu şekilde. İsterseniz ağzı böyle çok hamurları dağılırsa makasla düzeltebilirsiniz. Makasla uçlarını kesebilirsiniz. Ve bu içli köftenin içine, kıymanın içine ceviz girmiyor arkadaşlar. Şimdi sorularda sorulacak, cevizsiz olur mu? Bu tarif cevizsiz. Yöresel olduğu için bu, bu, bu şekilde yapılıyor. Kesinlikle ceviz girmiyor. Bol soğanlı ve bol malzemeli oluyor. Baharatlı, hafif acı, acılı oluyor ve çok da lezzetli oluyor.
Yapmanızı tavsiye ederim, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tekrar bir beze aldım elime. Hafif elimi ıslattım, parmaklarımı ıslattım. Bakın avucumun içinde nasıl dönüyor. Yaptıkça sizin de eliniz açılır, e, alışır ve bu şekilde yaparsınız. Ve şöyle bir iki tane daha göstereyim ve pişirmesine geçelim. Kıymayı doldururken tatlı kaşığı kullanırsanız daha rahat olur. Bir buçuk veya iki tatlı kaşığı içli köftenizin büyüklüğüne göre doldurabilirsiniz. Şöyle ufak patlamalar olursa hiç sıkılmayın. Üzerine bu şekilde yama yapabilirsiniz. Hafif üzerine hamurdan koyun ve parmağınızı ıslatıp dokunursanız o orada bekledikçe yapışacak. Haşlayınca veya pişirirken patlayacağından korkmayın. Kesinlikle korkmaz. O yama yapışacak oraya. Hiçbir şey olmaz. Bazen çok ince olduğu için, bazen de çok fazla kıyma koyduğumuz için patlayabiliyor. Ve son bir tane daha gösteriyorum. Mandalina büyüklüğünde hamurumu kopardım. Parmağımı hafif ıslattım. Avucumun içine sürdüm. Ve bu şekilde döndürüyorum arkadaşlar. Elimin, avucumun hareketlerine bakarak siz de aynısını yapabilirsiniz. Çok gelirse içinden kıymayı alın. Çünkü ağzı kapanmazsa patlam, patlar. Hafif parmaklarımı tekrar ıslattım ve kapattım. Elimle düzeltiyorum. Bu kadar arkadaşlar. İçli köfte yapmak gerçekten aslında çok kolay. Tek sıkıntı hamurundadır. Hamurunun yapılışı, yoğrulmasıdır. Onun hamurunu yapabilen her türlü içli köfteyi yapar. Köftelerimizi hazırladıktan sonra suyu ocağa koydum. Makarna gibi yapacağız arkadaşlar. Püf noktasını veriyorum arkadaşlar. Püf noktası bir cimcik tuz atıyoruz. Bir tane mutlaka limon tozu koyun. Ya tuz koyun ya limon tozu koyun. Ben şu anda ikisini de size gösterdim. Haşlanan suyun içine limon tozu onu biraz sertleştirir. Yani çok sert olduğunu düşünmeyin. Onun patlamamasını önlüyor arkadaşlar. Birbirini tutuyor. Kesinlikle bu püf noktalarına uyarsanız içli köfteleriniz patlamaz. İstediğiniz kadar koyun. Üzeri su geçene kadar içli köfte koyabilirsiniz. Hiç patlamayacak, emin olun. Hiçbir şey olmaz. İçli köftelerimi koydum. Su haşlanmaya başlayınca dakika tutun. üç dakika yeterlidir. Zaten üste çıkıyor. Kendi kendine böyle üste çıkıyor. Üste çıktı mı pişmeye başladı demektir. üç dakika daha pişirin ve çıkarın. Çok uzun süre içinde bekletirseniz içli köfteler dağılır veya kısık ateşte pişirirseniz tekrar dağılır.
Kesinlikle makarnayı nasıl pişiriyorsanız o şekilde düşünün arkadaşlar. Kaynaya başlam kaynamaya başladığında dakika tutun, tutun üç dakika yeterlidir. Zaten üste çıkıyor, kendiliğinden hafifliyor ve üste çıkıyor. Ve pişen içli köftelerimi bir süzgece alıyorum. Kevgir yardımıyla alıyorum. Suları süzülsün. Ve diğer üçüncü aşamaya geçiyoruz. Boşalan tencereye diğer kalan içli köftelerimi de dolduruyorum. Püf noktalarına uyarsanız çok güzel içli köfte yaparsınız. Ve saçaklı olması için iki adet yumurta kullanıyoruz. Bir çimçik tuz ekledim. Yumurtamızı çırpıyoruz. Çırpılan yumurtaya e, içli köftelerimizi bulayacağız arkadaşlar. Bunun özelliği budur. Yumurtaya bulayıp kızartacağız. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yumurtalı içli köfteye alıştıktan sonra diğer içli köfteyi hiç sevmeyeceksiniz. Bundan vazgeçemeyeceksiniz eminim. Tavamı ocağa aldım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Çok fazla yağ koymuyoruz. Ve içli köftelerimi çırptım, yumurtaya buluyorum ve tavama aktarıyorum. Kısık ateş olmayacak, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yağ çekmemesi için. Her zaman hararetli ateşte olacak yemekler. Bazı yemekler vardır ki kısık ateşte pişer. Bazı yemekler vardır ki kesinlikle kısık ateşte pişmemeli. Yumurtaya buladığım bütün içli köftelerimi tavaya aktarıyorum ve kızartıyorum. Kızaran tarafları da bu şekilde çeviriyorum. Bir elime bir kaşık bir de çatal aldım. Destek olsun diye. Çevire çevire pişiriyoruz. Kızaranları içi, içinden çıkarıyorum. Yerine başka bir tane içli köfte aktarıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten videolar çekmek için emek istiyor. Çok emek harcıyoruz. Bunun için yorum ve beğeni yaparsanız, yorum ve beğenileriniz benim için çok çok önemlidir. Desteğinizi esirgemeseniz sevinirim.
İçli köftenin bütün püf noktalarını verdim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yarayacaktır. Bir de şunu belirteyim. Çok fiyat soran arkadaşlar var. Fiyat değişkenlik gösteriyor. Bulunduğunuz şehirde bakın, çevrenize bakın, insanlar kaça satıyor, lokantalar kaça satıyor. Siz de el emeğinizi koyun. Malzemenizi üçe çarparak fiyat çıkarabilirsiniz. Çünkü kıyma aldı başını gidiyor, çok çok pahalıdır. Kendi bulunduğunuz şehre göre fiyatınızı koyun arkadaşlar. Bulunduğunuz çevreye göre fiyatınızı koyun. Oralarda kaça satılır bilemem arkadaşlar. Ve içli köftelerim hazır. Biraz haşlama bıraktım. Biraz da haşladıktan sonra yumurtaya bulayıp kızarttım. O haşlama kısmına da, sade bıraktığım kısma da isterseniz salçalı veya baharatlı sos yapıp üzerine dökebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstereyim. Gerçekten çok ince ve de çok da güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Umarım işinize yaramıştır. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Abone olup zil bildirimini açarsanız mutlu olurum.